Her hafta kuruluyor mu? Sürekli olarak.
Evet, evet.
Çevre köylerden de geliyorlar sanıyorum.
Evet.
Şu düzenleme nedir? Şu belediye başkanımız, şu düzenleme nedir şu binalar? Belediye dükkanları. Hmm. Burası da yine belediyenin hem e, sosyal tesisi hem hizmet binası. Evet, bu haftaki programımıza Bozkır'dan başlamış oluyoruz. Ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İlçe başkanımız, belediye başkanımız, yine Bozkır Belediye Başkanı adayımız, AK Parti İl Yönetim Kurulu üyemiz, ilçe koordinatörümüz ve bizimle şu anda birlikte olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada bütün daire başkanlarımız var. KOSKİ Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürümüz ve ilgili birim yöneticilerimiz var. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, bütün Konya'daki belediye yöneticilerimiz de şu anda bizimle birlikte Bozkır beldelerini ziyaret ediyoruz. Tamamlayacağız bugün. on beldemizi de ziyaret edeceğiz. Belde ziyaretlerimize katılan muhtar arkadaşlarımızla da ayak üzeri de olsa görüşmüş olacağız. Konya Muhtarlar Derneği Başkanımız da aramızda. Yeni dönemde muhtarlarımız da çok önemli. Muhtarlık sistemi de çok önemli. Büyükşehir Belediyesi ile belde ve köy arasında doğrudan irtibatı ve ilçe ile büyükşehir arasında koordinasyonu muhtarlarımız sağlayacaklar. Muhtarlık seçimleri de bu nedenle önem arz ediyor. Muhtarlarımıza ayrıca farklı sorumluluklar da geliyor. Evet, işte yeni bir maaş sistemi uygulanacak. Daha yüksek bir maaş alacaklar. Bazı hizmetler yapacaklar. Ama aynı zamanda yeni, yeni büyükşehir yasası gereği belediyelerimizin mahallelerimizdeki temsilcisi konumuna gelecekler.
Bozkır'da on beldemiz, otuz sekiz de köyümüz var. Bozkır bizim en önemli metropol ilçelerimizden biri olacak. Büyüklüğüyle, coğrafyasıyla, insanıyla, geçmişiyle, geleceğiyle. Burada metropol ilçe olmak demek Selçuklu gibi, Meram gibi, Karatay gibi bir statüye kavuşma anlamına geliyor. Büyükşehir Belediyesi ile koordinasyon içinde, işbirliği içinde, uyum içinde çalışacak bir ilçe belediyesi köylerimizin ve mahallelerimizin problemlerini daha kolay çözecektir. Muhtarlarımıza, bütün köy muhtarlarımıza birer itfaiye teşkilatı yerine geçecek ve yangına müdahale edilebilecek birer araç tahsis edeceğiz. Bunu ilk defa burada Bozkır'da açıklıyoruz. Konya'mızın bütün köylerinde, Bozkır'ın otuz sekiz köyünde de, bazı beldelerimizde bile biliyorsunuz itfaiye yok. Muhtarlarımızın emrine birer itfaiye aracı tahsis edeceğiz. Şu anda onunla ilgili seçimden önce de çalışma yürütüyoruz. Ayrıca beldelerimiz de hizmet noktası haline geliyor. Sarıoğlan'da belediye binamız kapanmayacak. Büyükşehir Belediye'mizin hizmet şubesi olarak hizmetine devam edecek. Aynı zamanda aynı zamanda burada ilçe belediyemizin de görevlileri bulunacak. İlçe belediyemizin görevlileri temizlik ve sokak hizmetlerini yerine getirirken Büyükşehir Belediye'miz su, kanalizasyon, itfaiye, mezarlıklar, çevreyle ilgili yatırımlar, toplu ulaşım gibi hizmetlerden sorumlu olacak. Sarıoğlan'da belediyecilik geleneği var. Belediye başkanımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Canla başla çalıştı ve bakın burada bayağı bir, yani güzel bir şehir meydanı diyebileceğimiz bir alanı oluşturmuş. Pazar yerini çevreleyen yapılar ve belediye çevresi bir şehir havasını bize veriyor. Bu arada pazarda Mal satan pazarcı arkadaşlarımız, Konya'dan gelen, çevre, çevre ilçelerimizden gelen esnaflarımıza da hayırlı pazarlar diliyoruz. Bilmiyorum, bizim bizim ses tesisatımız biraz böyle küçük ölçekli.